Bilmediğim bir dilde güldü. Afalladım kaldım. Görmemiştim. Görmemişti. Yaşamaktı, neydi bilmem ben. Akşam olmuştu. Kuş geçmez zamanlardı ve yaşantım hüzün mevsimi. Kapı önünde biriken çokça yalnızlıktı. Durdum, durakladım. Kalbim de benimle dursun istedim. Durmadı. O attı. Nehir parçalandı, saat geçti, zaman aktı. Böyle olsun istemezdim. Oldu. Binlerce boşluk doldu. Nereye? Ruhuma. Ruhum sonsuz endişeler diyarında soldu. Ruhum yuvarlak metal ve ağır kağıda mahkum. Bilmediğim bir dille güldü. Eğer gülmeseydi anlamazdım. Yaşamaktı. Neydi bilmezdim ben ve yaşantım sarı urgan ağırlığında bir düştü. Düştüm. Nereye? Kayboldu. Bataklıklar boyunca koştum. Tam sırası. Ölünebilinirse ölünecek. Uzak benim. Uzak düşlerimde yer tutarken böyle. Gitmek benim ve kentlinin korkulu rüyası. Yalnızlık benim. Bense kayboldum. Eğer gülmeseydi anlamazdım. Gece yürürken ardıma dahi bakmazdım. Sokak lambası ve gölgelerin peşinde bir ömür. Öldürülen o gölge benim. Bilseydim gölgemi hiç saklamazdım. Güldü. Her şey sustu. Güldü. Her şey yeniden doğdu. Ağladı. Neden ağladı? Irmakta bir balıktı. Boğuldu. Bilmediğim bir dilde güldü. Neden güldü? Kim güldü? Güldü. Kapandı eski çağ. Başladı yeni çağ. Güldü. Kalbim meydanlarda bir esrikti. Kalbim neden öldü? Bense kaybolan silik bir kelimeydim. Geçtim öylece dudaklarından. Dünyadan. Farkıma bile varılmadı. Varmadı.
Tam sırası. Eski mevsimlerde bir intihar gecesi. <sighs> Yedi harfin altında eziliyor bütün yaşantım. Bense kayboldum. Eğer gülmeseydi anlamazdım.